Haftalık burç yorumlarımız 18 Mayıs 24 Mayıs arası siz sevgili boğalar. Evet sevgili boğalarımız, ilginç bir hafta her anlamda. Çünkü gezegenlerimiz yer değiştiriyor. Retrolarımız başladı. Güneşimiz İkizler Burcu'na geçiyor hafta sonu. Yeni ay İkizler Burcu'nda doğuyor. Zaten Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'ndaydı 5 Mayıs'tan beri. Bu arada Kova'da bir Satürn retrosu var. Oğlak'ta bir Jüpiter retrosu var. Var da var. Mars Balık Burcu'nda ilerlemeye başladı. Şimdi durum böyle olunca kafamız karışık ama boğalar için büyük retrolar, özellikle Jüpiter retrosu ile Mars'ın Balık burcunda olması boğalar için güzel bir kombinasyon. Çünkü açılarla onları rahatlatıyor, gevşetiyor, daha iyi bir konuma getiriyor. Yani kendi içinde boğalar biraz esnemiş oluyor. Fakat retroların bize getirdiği olanaklardan ya da şanstan bahsetmek istiyorum. Jüpiter retrosu boğalara iyi bir açı veriyor Oğlak'ta, çünkü toprak burcunda. Uzak yabancı ülkelerle ilgili, eğitimle ilgili, şanslarıyla ilgili yeniden kendilerini kurgulayabilirler. Hani yarım kalmış böyle bir işleri vardır ya, eğitimle ilgili ya da seminerleriyle ilgili, yaptıkları işle ilgili bir türlü tamamlayamadığı bilgiler almak zorunda oldukları bir takım sertifika programları ya da kendisini geliştirmek için yaptığı atılımlar ya da bilgi dağarcıklarını arttırmak için kullanacağı olanaklar ya da bir takım bilgilere ulaşma metotları. İşte bunları deneyecek sevgili boğalar. Uzun süredir yabancı ülkelerle ilgili çalışma sistemleri varsa onları tekrar yeniden kontrol altında tutacaklar. İyi bir şekilde ilerleyecekler. Biz boğaların bu özelliklerini, denetimlerini evrenin getirdiği onlara güzel hediye. Çünkü Jüpiter ne zaman retro yapsa geçmiş alandaki bilgilerimizin tamamlamamız için ve eskiden kaçırdığımız o bereket şansımızı yeniden karşımıza çıkarır. O yüzden boğaların iş konusunda, maddi imkanlar konusunda iyi dönemleri güzel. Pazartesi, salı ve çarşamba özellikle Ay Koç burcunda, bu 12. evinizde sevgili boğalar. Bilinçaltınızı doğru programlar yüklemeye başlayın. İşinize biraz duygusal takıldığınız konular olabilir ama onları delete etmek için, yok etmek için ya da kendinizi yeniden şekillendirmek ya da hatalarla ilgili bazı ayrıntıları gözden geçirmek için kafanıza takılan konuları masa üstüne kendi içinizde yatıracaksınız. Bunu hiç kimseyle paylaşmak istemeyeceksiniz. Yalnızlık duygusu içinde bunu harekete geçireceksiniz. Çünkü Bazı hareketleri, bazı durumları tek başınıza karar almanız açısından önemli bir durum sevgili boğalar. Bunu başarılı bir şekilde haftanın o ilk 3 gününde kendi içinizde kombine edeceksiniz. Perşembe günü ay sizin burcunuza geçiyor. Daha sabit düşünebilirsiniz. Fakat Jüpiter'den çok güzel etki aldığınız için o retrodan Perşembeden sonra sanki işinizle ilgili, kendinizle ilgili, fiziksel özelliklerinizle ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Fakat Satürn'ün kariyer evinizde retro yaptığını unutmayın. Eskiden elinizden kaçırdığınız bir şans tekrar elinize gelecek. Çünkü bu arada para evinizde bir yeni ay doğuyor ayın 22'sinde ve Güneş'le birlikte hareket edecek. Aynı zamanda orada bir kuzey ay düğümü var. Artık bir sene boyunca sizin para evinizden size destek verecek ve aynı zamanda Venüs retrosu var. Karmaşık bir para eviniz var. Eski paralar, yeni paralar, aniden size gelecek ikinci, üçüncü iş kombinasyonları ve size teklif edilecek paralar. Bunlar çok çok önemli olacak hayatınızda. Bu arada Mars Balık burcunda olduğu için sizi harekete geçiriyor. Uzun süredir kafanızda takılan duygusal anlamda size farklı bir motivasyon sağlayacak yeni bir iş günü, yeni işler, zincirleme işler gündeme gelecek. Hayallerinize de yakın işler olacak aslında bu. Bunun için atılımlar yapacaksınız. Yeni ilişkilerinizi kullanacaksınız. Para kazanma konusunda eski şanslarınız yeniden gelecek. Kariyerinizle ilgili yeni bir şans denemesi var. Eski kaçırdığınız ve uzun süredir ihmal edildiğinizi zannettiğiniz konularla insanların aklına geliyorsunuz ve aynı zamanda ülkelerle arası bilgilerinizi arttıran yeni adımlar atmanız için eski şanslarınıza böyle kısa bir delete yapıp yeni hayatınızda yeni fabrika ayarlarıyla kendinizi göstereceksiniz. Evet, boğalar için gerçekten ilginç bir hafta. Her adımını dikkatli kullanarak bu haftayı yaşayın diyoruz. Sizi seviyoruz.